Merhaba sevgili arkadaşlar, ücretsiz permakültür sertifika kursumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Çok önemli olduğu için belirtmek istiyorum sevgili arkadaşlar.
Abone olun.
Bu kanalın bütün gelirleri bilimsel araştırma ve projeleri desteklemek adına kullanılacaktır. O yüzden her e, videonun başına artık belirtme ihtiyacı hissediyorum. Kanala abone olursanız, beğenirseniz tabii ki, abone olursanız, videoları beğenirseniz, altına yorumlar yazarsanız beni çok mutlu eder bu. Çünkü gerçekten çok büyük bir motivasyon kaynağı oluyor. Şimdi e, permakültür ilkelerinden bahsediyorduk. İlk iki ilkeyi geride bıraktık. Bunlardan bir tanesi bağıntılı yerleştirme, diğeri de her öğenin başka bir işlevi vardır konusuydu. <clears throat> Şimdi yalnız ben bir parantez açmak istiyorum. Etikten bahsederken önemli bir konunun üstünü birazcık ben es geçtim. Ee, o da içimde kaldı çünkü bence çok önemli. Şimdi etik konusuna geri dönün kafanızda. Hatta eğer ki oturmadıysa lütfen tekrar geri dönüp bir tekrar dinleyin videoyu, izleyin. Ee, etik konusunda birçok e, faktörden bahsetmiştik. En önemlilerinden bir tanesi de permakültürde e, doğaya rağmen değil, doğayla birlikte çalışma mevzusuydu. Yani eğer bir şey karşıma sorun olarak çıkıyorsa ben önce acaba bu sorun mu? Gerçekten bir sorun mu? Yoksa ben bu sorunu kendi lehime kullanabilir miyim diye önce bir hesap etmek lazım. Çok ilginç yapılar, çok ilginç projeler ortaya çıkıyor bu bakış açısıyla. Ne demek istiyorum? Dezavantaj olarak görülebilecek bir öğeden kurtulmak için pahalı enerji kaynaklarını kullanmak yerine ben bu öğeyi avantaja çevirebilirim. Yani bir örnek vermek gerekirse diyelim ki benim arazime hakim olan bir rüzgar var. Çok şiddetli bir rüzgar. Bu gerçekten sorun mu sizce? Yani biz şimdi doğal kaynakları kullanarak enerji üretmekten bahsetmiyor muyuz? O zaman ben neden oraya güzel bir rüzgar gülü koymayayım da ondan elektrik enerjisi elde etmeyeyim? Onun enerjisinden faydalanmayayım, değil mi? Diyelim ki kontrol edilemeyen yabani otlar çok büyük sıkıntı. İşte herbisit uyguluyorum, onları e, kimyasal yollarla ortadan kaldırmaya çalışıyorum. Peki ben bu çabaya girmek yerine acaba onu malç yapımında uygun bir materyal haline getirebilir miyim? Çünkü benim malça ihtiyacım var. Malçın öneminden daha sonradan da bahsedeceğiz. Toprağın üstü hiçbir zaman boş kalmaz. Her zaman için toprağı üstünü kapatmam gerekir benim. Çünkü toprağı korumam lazım. Ve daha birçok nedenden dolayı toprağın üstü doğada da boş kalmaz. Biz zaten permakültürde biliyorsunuz doğayı taklit ediyoruz. Şimdi bu anlamda ben onlarla savaşmak yerine acaba onu ben malça dönüştürebilir miyim?
Ee, başka ne? Mesela bir sorun olarak gördüğüm şey, ev inşaatı yapmayı düşündüğün yerde dev bir kaya duruyor. Ben onu ortadan kaldırmak, onu oradan söküp atmak yerine acaba bu dev kayayı evin içine dahil etsem, şimdi çılgın geliyor ama birazdan e, göstereceğim e, slayttaki şeylere bakın lütfen. Hatta şu anda görüyor olmanız lazım. Slaytı sonradan ben e, şey yaptığım için, kaydettiğim için. Şimdi sevgili arkadaşlar, yani bu sorun olarak görülen şeyler aslında belki de e, benim başka bir sorunuma çözüm olarak kullanılabilir. Böylece ben o dezavantajlı olarak gördüğüm mevzuyu ortadan kaldırmak için çabalamak yerine belki de onu sisteme dahil edebilirim. Ya da o kaynağı çok farklı bir şekilde kullanabilirim. O yüzden etikte atladığım bir mevzuydu. Bunun üzerine yeterince durmamıştım. Bu etik konusunun bir parçasıdır. Ee, bu mevzuya da bir değinmek istedim başlamadan önce. Yine önemli bir e, permakültür ilkemizden bahsedeceğiz. Bütün önemli işlevler permakültürde birçok öğe tarafından desteklenir. Şimdi burada ne demek istiyorum? A, B, C, D planın olacak. Ee, bütün önemli işlevler birçok öğe tarafından desteklenecek yani. Şimdi su, gıda, enerji ve yangın kontrolü gibi temel ihtiyaçlar bir şekilde karşılayabilirsin bunları. Ama sana bir şekilde karşılamak yetmez. Bunları iki ya da daha fazla biçimde karşılamalısın. Yani senin diyelim ki güneş enerjisi kullanıyorsun sıcak su elde etmek için. Güneş olmadığında tabiri caizse ortada mı kalacaksın? Evde güneşin kuvvetli olmadığı zamanlarda sıcak su sağlayabileceğin bir başka alternatifin olmalı. Su deposuna bağlı yedek bir odun sobası olabilir mesela bu. Ya da şimdi mesela diyelim ki yangın kontrolü için işte ne bileyim birçok öğeyi devreye sokabilmen lazım. Göletin olsun ama gölet yetmez. Araba yolunu da ona göre yangını engelleyecek şekilde inşa et. Çünkü yol biliyorsunuz, yolun üzerinde e, yaprak kırıntıları, çer çöp olmadığı için yangın oraya geldiği zaman yolda yakacak bir şey bulamadığından dolayı e, yavaşlar, durur. O anlamda sen yolu mesela yangın e, dilimi, birazdan bahsedeceğiz, yani sonraki slaytlarda bahsedeceğiz. Yangın dilimine doğru yerleştirirsen böyle, hatta kıvrımlı bir şekilde yerleştirirsen, örneklerini göstereceğim. E, yangını çok ciddi anlamda e, öyle bir durumda engelleyebilirsin ya da engellemek yerine yardım gelene kadar hızını azaltabilirsin. Zor yanan rüzgar kıranlar mesela, sadece onunla da kalma, göletle de kalma, araba yoluyla da kalma. Zor kıran, zor yanan rüzgar kıranlarla, ağaçlarla, yağmur hendekleriyle de yağmuru engelleyebilirsin. Yani bir şeyin bir çözümü olmasın. O çözüm yolu gittiği zaman devreye girecek başka çözüm yolları da olsun. Su. Bentlerden ya da depolardan, yani şimdi su depom var ama bentlerden ya da depolardan yağmur hendeklerine ve yeraltı sularını yenilemek için de e, bir takım alanlara suyu aktarabiliyor. Orada da tekrar bir su kaynağı elde edebiliyor olman lazım göletlerden. Yine diyelim ki rüzgar var ve sen rüzgarı engellemek istiyorsun. İlk olarak güçlü, dona dayanıklı ağaç ve çalılardan oluşan rüzgar kıranlarla bir set çekip daha da içerilerde C, B C D planı olarak yarı geçirgen çit ve çardaklar da kullanabilirsin. Evet, şimdi etkin enerji planlanması konusuna geliyorum. Mıntıkalandırmadan bahsedeceğim sevgili arkadaşlar.